The Platters.
Sponsorlu videoya hoş geldiniz.
Videoya koyarsın bunu.
Ne kadar aldın lan?
Vallahi söylemem. Hadi gençler şimdi bu satışı yapalım. Hop. Taha'nın stüdyosuna hoş geldiniz.
Gel gel gel, YouTuber YouTuber. Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeyler satacağız.
Bir şeyler satacak.
<laughs> Sen yapsana kanka.
Ne satacak? Müsaade eder misiniz? Teşekkürler. Beyler bu arada saat 1 olmuş. Gece 1. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Abi bu gene aynı. Bu gene aynı para oğlum. Bu bu kadar mı veriyordu? Abi bu gene aynı para. Satak mı? Bir şey diyeceğim. Bu bu kadar veriyor muydu? Bu kimlikçi zaten en karsız, en az para veren. Goddammit bir şey bu ya. Evet bunu direkt satışını gösteriyorum falan bitiyor. Değil mi? 2 saniye.
<laughs> Gel. Beni almadın.
Beni almadın beni.
Ben almadın beni. Abi en kötüsünü verdi ya. Ağlıyorum şu an.
İPS kanka.
Şu an ağlıyorum bakın arabanın içinde gözyaşlarımı görüyor musunuz?
Kanka bunda da shift'e basınca hızlı gidiyor.
Vallahi mi? Ben yol kaçırdım.
Hatta X'e basınca hızlı gidiyor. Bak bas.
Aa lan oğlum.
Ahmet!
Lan arabadan nasıl düştün?
Arabadan atladım.
<laughs> Arabadan nasıl düştün oğlum?
Atladım lan, atladım atladım. Heyecanlandım bir anda.
Ha tamam.
Karşımda seni görünce.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz kardeş.
Dikkat edin kendinize.
Sen de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Aşağıda açıklamalar kısmında <laughs> Kadirin de Twitch kanalı var. Orada takip edin.
Var mı ki?
Ne var mı?
Var mı işte soruyorum. Gençler aşağıya bir bakın, Kadirin Twitch kanalı var mı?
Bilmiyorum. Varsa yorumlara var yazın.
Kadir salona git bakayım ben var mıyım?
Efendim. Dur kanka bir dakika gidiyorum.
<laughs> Çarptım lan yanlış.
Dur dur bir dakika gidiyorum.
<laughs>
Kanka yoksun.
Yok muyum ha? Pardon.
Neredesin lan?
Pardon arkana baksana bir arkanda olabilir belki.
Orada da yoksun.
<laughs> Evet gençler şimdi bu niye böyle kötü olduğunu söylüyorum.
Evet.
Böyle tek tek araçtan inip böyle paket bırakır gibi postane, bildiğin gerçek postane RP'si. Postane denmez lan, ne denir? Postacı RP'si abi. Araba felaket yavaş. Oyunun en yavaş arabası olabilir. Çöp arabası bundan daha hızlı. Neyse bu kadar isten yeter. Satış sonuna atladık şu an gençler. Atladınız mı? Bir 3'e kadar sayın atlayacaksınız. Selamünaleyküm geldim.
Aleykümselam. Daha yeni ben bıraktım kardeşim.
Ha tamam o zaman.
Gene mi istediler? Kimin adına?
Vallahi bilmiyorum, isimsiz. Adrese teslimat.
Abi buraya kargo bıraktık da burada pompalı buldum ben. Konumu veriyorum arkadaşlar. Buradan bedava pompalı alabilirsiniz. Bak tam şura. Bak tam buradan gelip buradan <laughs> bedava pompalı alabilirsiniz. İlk defa görüyorum da. Alalım bakalım. Hop aldık. Buraya da kargomuzu bıraktık. Kapınıza teslim et.
Yani iki tane kaldı.
Ahmet bekle, o köşe dönemeçte bekle Ahmet. Köşe dönemeçte bekle.
Tamam. Çarpacaksın değil mi?
Yok yok çarpmayacağım. Çık oradan. RP RP hadi RP RP.
Nereden? Köprüde değilim.
Köprüye geç, köprüye geç.
Köprüye mi geleyim?
Gel bak yakınım ben, RP yapacak. Kornaya basacağım.
Tamam.
Kolay gelsin kardeş diyeceğim ben.
Tamam.
Kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim, sana da kolay gelsin.
Eyvallah.
<laughs> Sarı.
Aa bende daha karga gözüküyor oğlum.
Bitirmemişsin demek ya.
Yo bitirdim. Arabaya bindiğim diye gözükmüyor. Aa arabadan indiriyor lan geri beni. Araba kilitlendi. Demek ki sizinkileri gösteriyor bana.
Karşıma mı geçtin?
Ay çok güzel lan. Bu böyle miymiş? Gençler bakın ne buldum. Hehehe hadi. Lan niye olmuyor? Ya.
Emmi camı aç emmi. Bir baksana, şu adrese bakar mısın?
Kardeş buyur. Buyur kardeş. Hangi adres bakayım? Dayı hemen şurada ya. Bak şurada fabrika var ya, görüyor musun?
Hı.
Sol kolumda. Heh, sol kolumdaki fabrika. Gidince görün zaten. Haydi kolay gelsin.
Kadir siz miydiniz?
Aynen benim.
Şuradan bir imza alacağım.
Atayım hemen. Buyurun.
Sinirim bozuldu.
Evet arkadaşlar, satışımız bitti çok şükür. Vallahi biz çok yorulduk. Şimdi bakayım hangi satış kalmış. Böyle bakalım. Şu an yerleri gözükmüyor lan, niye? What? Ha dur, şeye gitmesi lazım. Sold yazısının gitmesi lazım. Doğru.
<laughs>
<laughs>
Biz treni çalabiliyor mu?
Tren çalabilir. Trene binin, trene.
Çalabiliriz.
Trene bin bin bin. Trene bin. Bindiniz mi?
Gel lan gel, oraya değil, oraya değil, buraya buraya gel.
Lan tren kalkacak, çabuk.
Kalkmaz kalkmaz, Umut öldü ya, kalkmaz.
Öldüm kanka.
Hayır gidiyor. Allah gidiyoruz valla.
Yok lan.
Metlab'a gidelim.
Öldüm lan.
Metlab. Bakayım tren oraya gidiyor mu? Vallahi tren oraya gidiyor. Metlab'a trenle gitme keyfi. Sen nasıl geldin lan?
Bu arada atlarsak ölürüz. <laughs> Motora bak. Motor nerede?
<laughs> Oğlum ben de diyorum bu adam nasıl ışınlandı yanıma. <laughs> Kadir gitme. <laughs> Lan nasıl?
<laughs>
<laughs> Motor gitti.
Patlattan.
Aa Kadir de gitti. Metlab'a gelince atlıyoruz, tamam mı?
Kaçak bindik.
Vallahi kaçak yolcuyuz şu an. Tünele girecek, tünele. Şuradan bak. Atla. Lan atla lan lan atla. <laughs> Abi şöyle bu son
Çapırla gideceğim. Mecbur
Çapır candır, gerisi heyecandır.
MC Club işletmesi olarak voleye bak lan. Yarım milyon zaten kendi var. Lan login. Abi 700 bin abi.
Geldin mi şeye?
Başlatayım mı satışı? Başlatıyorum.
Harbi irtifa kaybettim.
Düşürme uçağı, düşürme.
Denize girdi. Ters döndü uçak.
Abi 14'e düştü. Destroyed some production.
Bekle.
Abi.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Daha 3 tane daha var.
Gençler. Manzara çok güzel derken satışı bitirdik. 700K gelmesi gerekirken Umut uçağa düşürdü. Kadir de uçağa düşürmüştü. Goddammit beyler, yarım milyon geldi. Aşağıdan like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Abi şu gökyüzüne bakar mısın ya? Çok güzel.
Onun için
Sen
Lan bu
alsana.
gökyüzünü bırak beni kurtar. Ben GT şu an açamam. Kendi kendimize kaldık abi. Yüzerek çıkacağız. Evet.
Discord'a gelmeyi unutma Discord. Discord, Discord aşağıda. Discord'a gel aşağıda.